Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Herkese güzel bir cumartesi diliyorum. Bugün özel bir yayınla gün ortasında sizlerle birlikteyim. Ee, biliyorsunuz cumartesi pazarları gün ortasına acil bir gündem olmadığı sürece yapmıyoruz. Akşam yayınlarımıza devam ediyoruz ama bugün öğretmenlerimiz diyorlar ki biz yüz bin atama bekliyoruz. Atanamayan öğretmenlerimiz bize yaşadıkları sıkıntıları ve taleplerini anlatacaklar. Neden atanamıyorlar? Ee, iktidardan beklentileri nedir? Biliyorsunuz, e, E Y T'lerle ilgili bir karar alınmıştı. Asgari ücret zamları geldi, memur ve emeklilere bir zam yapıldı. Ancak öğretmenlerimize diyorlar ki biz atanamıyoruz. Biz öğretmenlik yapmak istiyoruz. Görevimiz için hazırız. Bizim atamamızı verin. Ee, Mustafa Kemal Atatürk'ün çok, e, anlamlı sözlerinden birini hatırlatmak istiyorum ki, e, yeni nesil öğretmenlere emanettir. Öğretmenler yeni nesil sizin eseriniz olacak demektir. Bu aslında ülkemizin geleceğini de ilgilendiren bir konu. Yani öğretmenlerimiz aslında bizlerin, ülkemizin geleceğidir. Bir ülkenin kalkınma seviyesine, gelişmişlik, e, durumuna bakmak için öğretmenlerin yaşadıkları olaylara bakmamız yeterlidir. Refah seviyeleri, kendilerine ayırabildikleri, e, zaman, e, ne kadar bilime, öğrencilerine ve hayata zaman ayırabiliyorlar ya da geçim derdi içinde bir yandan da öğrencilere, e, eğitim vermeye mi çalışıyorlar ya da atanma mı bekliyorlar? Esra Bahtiyar Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Burcu Hanım. Çok teşekkür ederiz. Ee, bizimle bu konuda bize destek olduğunuz ve e, yayınınıza aldığınız için.
Bizim görevimiz, bizim görevimiz bu.
Çünkü
Ee,
çünkü biz sesimizi duyurmaya çalışıyoruz her yerde. Ee, böyle mecralar da bizim için tabii dolayısıyla çok önemli oluyor.
Çok teşekkür ederiz. Dediğim gibi bu bizim görevimiz. Ee, yayınımızın başında söyleyeyim çünkü yayının ortasında ben de, e, yayının akışına dalıp unutabiliyorum. Sevgili dostlar, lütfen yayınımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bağımsız ve tarafsız gazeteciliğimizi sürdürebilmek için bizim buna ihtiyacımız var. Bizim sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Abone olmak ve yayınları beğenmek ücretsiz. Ee, merak edenler varsa bunun hiçbir ekonomik yükü yoktur. Şimdiden çok teşekkür ediyorum hepinize. Ee, Esra Hocam, e, sizler atanmak istiyorsunuz. yüz bin öğretmene atama diyorsunuz. Talepleriniz nedir? Neden atanamadınız? Bir de, e, şunları duyuyoruz. E Y T'li öğretmenler emekli olduklarında kadrolar açılacak. Şu anda, e, açıkta olan kadrolar var. Öğretmenlerin sayısı öğrencilere yetmiyor da deniliyor. Bütün bu konu nedir? Bizimle lütfen paylaşır mısınız?
Hemen şöyle anlatayım. Ee, şimdi bizler bu sene e, yaklaşık olarak dört yüz elli yedi bin öğretmen adayı e, K P S S'ye girdik. Arkasından e, iptal oldu maalesef. Sonra bir daha girdik aynı sınava. Sonra o da yetmedi. Öğretmenlik alan bilgisi sınavımız var. Alan bilgisi sınavına girdik. Ve bütün arkadaşlarım e, puanlarını aldılar. Şimdi atama bekliyoruz. Bu süreç e, Temmuz ayı ile birlikte başladı ve biz şu anda Ocak ayındayız. Hala herhangi bir e, ses çıkmadı. Yani e, ne Milli Eğitim Bakanlığı'ndan ne de e, Cum- Sayın Cumhurbaşkanı'ndan herhangi bir e, atamaya dair herhangi bir şey duymadık biz. Ve tabii ki e, arkadaşlarımın umutları yavaş yavaş tükenmeye de başladı. Çünkü e, artık önümüzdeki senenin sınavına da çok az bir zaman kaldı. Atanmayacaksak bari tekrar çalışalım diyor herkes. Çünkü alınan puanların sadece bir yıl geçerliliği oluyor. Şimdi e, neden atanamıyoruz? E, ben şöyle anlatayım bu durumu da. E, bu arada yüz bin, biz yüz bin diyoruz. E, tabiri caizse ağanın eli tutulmaz. Yani yüz elli olur, iki yüz olur, üç yüz olur. Hani hiçbirine hayır demiyoruz biz ama yüzün altında kabul etmiyoruz.
Ha, çünkü böyle eleştiriler vardı.
Çünkü
Neden yüz bin, neden iki yüz elli bin, e, değil diye de tweetlerde görmüştüm. Böyle eleştiriler de vardı.
ya biz en az yüz diyelim. Neden en az yüz dedik? Çünkü şu anda ülkemizde bulunan ücretli öğretmen sayısı yüz bin yaklaşık olarak.
Hı.
Şimdi ücretli öğretmenlik diye bir mefhum var ve e, bu çok doğru bir e, kurum değil ya da işte hani kurumlaşmaya gidiyor çünkü yüz bin kişi az bir e, sayı değil. Kurum haline geldi bu durum. E, bunun içinde lisans öğretmenleri var, yani öğretmen olmayan lisans mezunları var, e, ön lisanslılar var, liseliler var. Yani e, bu durum bizi açıkta kalmamıza sebep oluyor. Öğretmenliğin tek şartı K P S S ile e, alan bilgisi olup ve e, eğitim fakültesi ya da pedagojik formasyona sahip olduktan sonra atanmaktır. E, maalesef bu e, durumlar göz ardı edilip şu anda e, çok da asgari ücretten çok daha düşük seviyede ücretli öğretmenlerimiz çalışıyor.
Esra Hocam bir ara verelim. Zahir, e, Hoca bağlandı yayınımıza.
Tabii.
Kendisi şu an dışarıda. Ve, ve kısaca alalım.
Merhabalar Burcu Hanım, Esra Hocam. Öncelikle tabii ki bize bu yayında yer verdiğiniz için teşekkürü borç biliyoruz.
Bu bizim görevimiz.
Gerçekten biz sesimiz...
Bu bizim görevimiz Zahir Hocam.
E, Esra... <laughs> Eyvallah, estağfurullah. Ya şimdi e, ses çıkarmak e, babında diyorum. Gerçekten bizim sesimizi duyurabilecek nadir basın yayın kuruluşları var. Ya bu e, az olunca ben böyle şimdi nimet olarak görüyorum. Ya sanki çöle düşmüşüm, bir vaha görmüşüm, su görmüş gibi bir halim var.
Estağfurullah.
Tabii e, Allah razı olsun.
Estağfurullah.
Sizler sesimiz oldunuz, oluyorsunuz. Şimdi e, hepimizin bir hikayesi var e, Burcu Hanım. Yani e, Esra Hocam'ın dediği şey e, öğretmenlik, yani ücretli öğretmenlik artık kurumsallaştı. Gerçekten kurumsallaştı. Yeni bir e, meslek haline geldi. Hani bizim e, aslında karşı çıktığımız nokta şu. Esra Hocam'ın aslında anlatmak istediği konu şu. Ya pedagojik formasyonu yok. E, öğretmenlik liyakatı yok. İ B F mezunlarını bile geçtim. Ya e, nasıl denir? At antrenörlüğü mezunu olanlar bile öğretmenlik yapıyor. Yiyecek, yani e, içecek bulamayan öğretmenlerimiz bugün e, hayatını e, idame etmek için bulamayan işte eğitim fakültesi veya formasyon olan öğretmenlerimiz bu görevi yapmıyor. Fakat bir şekilde, yani bilmiyorum artık ne hikmetse, beş senedir ben de özel sektörde çalıştığım için biraz e, hani veryansını ediyorum, kimse kusura bakmasın. Gerçi
Hakkınız, buyurun hakkınız. Siz, e, hangi branş öğretmenisiniz Zahir Bey?
gerçekten ben ben de Esra Hocam gibi tarih mezunuyum. E, genelde bizim tarih mezunları çok. Bir de bizim dışarıdan bitirebilme e, gibi bir sıkıntımız var maalesef. İşte e, YÖK'ün kararı veya işte e, başka bir şekilde birilerinin kararı olarak dışarıdan da bitirilebiliyor. Bu e, tamamen tarih gibi bir kadim olan dersi, e, dersin kıymetini aşağı düşürüyor. Yani bugün e, az mezun olmuş olsaydı veya işte e, tamamen dizilerde değil de e, bizlerin öğretebileceği bir şekilde ders işletilmiş olsaydı bugün herkes tarihini bilebilirdi. Hatta biz e, bizim yöneticimiz var, AYTOP yöneticisi, ataması yapılmayan tarih öğretmenleri platform yöneticisi Cengiz Hocam'la e, işte Kadıköy'de çıktık, bir e, röportaj yapıyoruz rastgele, soruyoruz. Ya Mısır piramidi ile ilgili sorular soruyoruz. Daha Mısır piramitlerinin Mısır'da olduğunu bilmiyor. Ya bu kadar e, yazık bir durum. Veya yakın tarihte e, biliyorsunuz e, Bosna'da sıkıntılar oldu veya yakın tarihte işte Azerbaycan'da, Dağlık Karabağ'da olan olaylar var. Maalesef gençlerimiz, çocuklarımız bunu bilmiyor. Bizim de aslında en çok üzüldüğümüz konu bu. Ha şimdi atama konusuna gelince de hepimizin en başta söylediğim gibi bir hikayesi var. Mesela atama puanı alıyorsun ama bu sefer de kontenjana takılıyorsunuz Burcu Hanım. Temel sıkıntı bu. Örneğin iki bin yirmi yılında Fedai Altun denilen bir hocamız vardı. Tam atama geldi. Sayın Cumhurbaşkanı işte bizim ihtiyacımız yok dedi. Sonra bir yirmi bin atama, şey on beş bin atama geldi. O karma atamanın içerisinde seksen üç puanla atanamadı ve bu kardeşimiz babasız büyüdüğü için amcası onu büyütmüştü. Amcası büyüttüğünden dolayı ya bir e, vefa örneği gösterdi. Bir borçlu hissediyordu. Malatya'ya iş bakmaya gitti, çalışmaya gitti ve orada elektrik akımına kapılarak vefat etti. Biz ona görev şehidi olarak addediyoruz. Gerçekten çok hazin bir son. Onun gibi binlerce öğretmenimiz var. Hasan hocamız var. Daha geçen Ayşegül hocamız keza e, yani şehit edildi, katledildi. Ya bu görev uğrunda ölen öğretmenlerimiz var. Aslında evet bir mücadele veriyoruz. E, sesimiz de geç, yani çok az çıkmasına rağmen, e, birileri az bize destek vermelerine rağmen atanıyoruz ama bunun icabında yine öğretmenlerimiz bir şekilde ya katlediliyor ya şehit ediliyor, bir şeyler oluyor. Şu an bizim aslında üzüldüğümüz sesimizin sesimize ses olunmaması.
Peki Zahir Bey, dediniz ya at antrenörü öğretmenlik yapıyor. Bu nasıl oluyor? Yani at antrenörü spor öğretmenliği mi yapıyor? Ya hangi derse girebiliyor?
Herhangi bir branş olabiliyor. Bak ben şöyle söyleyeyim. Ben kendim de buna karşı olmama rağmen bir dönem ortaokulda görev yaptım. Benim branşım tarih ama din kültürü, siyer, e, temel dini bilgiler derslerine girdim. Ya ben şimdi liyakatı hangi dersten aldıysam orada öğretmenlik yapmak istiyorum. Yani benim e, pedagojik olarak veya e, yetkinlik olarak aldığım benim diplomamda, yetkinlik belgemde tarih yazıyorsa ben aslında öğrencime tarih branşında o alan üzerinde uzman olduğum için oradan ders vermek istiyorum. Ama maalesef Milli Eğitim Bakanlığı ben bunu yetkililerle görüştüğüm zaman yönetici olduğum dönemde bana dedi ki ya bir araba var. Bu örneği göster, gösterdi bana sağ olsun sayın yetkili. Bir araba var diyor. E, B ehliyeti veya C ehliyeti bir e, şoförüm var diyor. Mecburen ben diyor C bile olsa ben B kullanmak ya kullandırır e, B grubu ehliyeti olan kişiye kullandırtırırım dedi. Ya dedim ki sayın hocam nasıl oluyor bu? Ama bu arabanın e, sadece C ehliyetli biri kullanması gerektiğini söylüyorum. Burada bir e, sıkıntı yok mu? Dogmatik bir e, yapı yok mu dedim. Yok dedi. Milli Eğitim Bakanlığı bu işlerin tasarrufunda dedi. Ya ben de böyle başımı kaşıyarak güldüm yani. Ne, ne yapabilirim? Çünkü e, mühür onlarda, Süleyman onlar.
Ülkemizin gelmiş olduğu içler acısı bir durumdur bu. Sonra sevgili arkadaşlar diyoruz ki uluslararası, e, bütün araştırmalarda ülkemiz neden eğitimde, e, geri kalan ülkeler, e, seviyesine indi? Neden eğitim, e, hep bi-, bizim annelerimizden duyuyoruz ya, bizim zamanımızda eğitim böyle değildi. Bizim işte ortaokulda öğrendiğimizi siz neredeyse üniversitede öğreniyorsunuz derler. E, baktığınız zaman şimdi görüyoruz ki hiç yani eğitimde çocukların hayatına ya da gelişimlerine katkıda bulunmayacak mevzular var, e, de-, ders kitaplarında. Bunları görüyoruz. Şimdi neler yaşandığını sevgili arkadaşlar, yirmi üç derece izleyicileri, öğretmenlerimiz bizlere anlatıyorlar. Aslında bu konu, tekrar etmek istiyorum, sadece öğretmenlerimiz değil, bütün ülkemizi ilgilendiren çok önemli bir mesele. Çünkü öğretmenlerimiz bizim geleceğimiz demektir. Öğretmenlerimiz bizim geleceğimizi inşa ediyorlar ve görevleri de bu. O kadar, e, üzücüdür ki biz öğretmenlik yapmak istiyoruz, geleceğimizi inşa etmek istiyoruz diyen, e, iş grubundaki insanlar şu anda atama bekliyorlar ve bizim de öğretmenlikler kadrolarında eksiklikler olduğunu biliyoruz. E, buna rağmen ve, e, seslerimizi duyuramıyoruz dediniz ya, yarın Beşiktaş'ta saat on üçte değil mi? Yarın Beşiktaş'ta, e, bir ile iki arasında öğretmenlerimiz seslerini duyuracaklar.
Evet, bir ile iki arasında inşallah.
İstanbul'da yaşayan ve o yarın, e, Beşiktaş'ta olma imkanı olan, e, bütün, e, vatandaşları da öğretmenlerimize destek vermek için, e, oraya Beşiktaş Meydanı'na davet ediyorum buradan da. Dediğim gibi öğretmenlerimiz bizim geleceğimizdir. Şimdi, e, Zahir Hoca, siz işe gidiyorsunuz.
Evet, özel sektörde çalışıyorum maalesef.
E, şu an otobüsten inip, e, yayınımıza katıldınız. Sizi daha fazla tutmayacağım. Ne söylemek istiyorsunuz? Buradan hem yetkililere hem de, e, halka ne mesaj vermek istersiniz? Buyurun.
Ee, şimdi gerçekten Burcu Hanım, yani nasıl diyeyim, insanın içinde buruk bir e, kaygı var. E, yani siz okumuşsunuz, öğretmen olmak istiyorsunuz. Fakat e, bir yandan da hayatınızı idame edeceksiniz. Evlatlarınız var. E, bunu bir şekilde ücretli öğretmenlik denilen bir garabet olduğundan dolayı işte e, asgari ücretten daha aşağı çalışan öğretmenler ve S G K'sı az yatırıldığı için çalışan öğretmenler. Şimdi bu e, şeyi gördükten sonra benim aslında çocuklarıma daha iyi bir gelecek vermek adına özel sektöre yöneldim. Bir firmada, e, firmayı da söylemeyelim, depoda çalışıyorum. Şu an op- operatörüm. Çok şükür evet, asgari ücretin biraz üzerinde maaş alıyorum çünkü operatör olduğumdan dolayı. Fakat e, bu öğretmenlik e, burukluğu, sevinci hep içimde kaldı. Elbet bir gün ben de öğretmenlik yapmak istiyorum. Şu an zaten tam e, mahallemde e, daha önce görev yaptığım okulun hemen yanı başındayım. Az önce zil çaldı. E, zil çaldığı zaman böyle için içinizde nasıl bir duygu var, o anı anlatmak gerçekten zor bir durum. Çünkü e, bir zaman harcıyorsunuz, bir para harcıyorsunuz, e, öğretmenlik için belgeyi alıyorsunuz fakat o belge sadece duvara asılı kalıyor. Gerçekten zor bir durum. Yani bugün empati de yapsa insan zor bir durum. İş yerinde arkadaşlar gerçekten ismimi bazen e, ya bilmiyorlar. Neden bilmiyorlar? Bilmemelerin temel sebebi, şimdi öğretmen olduğumu duydular. Birkaç sefer çeşitli e, T V'lerde çıktım. E, yönetici olduğum dönemlerde. E, ön ayak oldum onlarda. Şimdi bana hoca aşağı, hoca yukarı. Ya benim bir ismim var diyorum. İşte ben Zahir Baran. Ya hocam diyor, boş ver sen de Zahir Baran'ı. Biz hoca diyelim, hoca gitsin, hoca gelsin diyorlar. E, tabii bir yanda seviniyorum çünkü saygı da var aslında. Ama bir yanda da bir burukluk var. İsmimi bilmiyorlar. Bu da e, bende bir ukde olarak kalıyor her zaman.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Yarın saat on üçte Beşiktaş Meydanı'nda öğretmenler, e, seslerini yükseltecekler. Bir arada olacaklar. Atama, e, taleplerini dile getirecekler. İstanbul'da ve özellikle Beşiktaş çevresinde olan, e, herkesi oraya davet ediyorum. E, Zahir Hoca, çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olunuz.
Son bir şey daha söyleyeyim buradan. Sizin nezdinizden özür diliyorum.
Buyurun.
Hakkınızı helal edin. E, gerçekten zor bir süreçten geçiyoruz.
Estağfurullah.
E, bu sene e, aslında Esra Hocam'ın söylediği işte neden yüz bin e, de, deniliyor. Neden yüz bin denilmesinin temel sebebi e, bu mottoyu oluşturan hocamız e, bugün e, burada değil. Kendisine bize sorduk. Çünkü en başta o vardı. O motto öğretmenlerin, yani Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yüz bin öğretmen ataması tam uyması adına bu sene bu mottoyu seçtik. Normalde daha önce işte yirmi bin atama yapılırken kırk bin istiyorduk. kırk bin yapılırken altmış bin istiyorduk. E, bir de sadece altmış yedi ilde seksen bin ücretli öğretmen var. Hocam yüz bin dedi ama altmış yedi ilden bunu aslında yüz bin olarak da e, görebiliriz. E, çünkü sendikalardan aldığımız bilgi. E, tabii ki şimdi bir e, kurum haline geldi ücretli öğretmenlik müessesesi. Biz istemiyoruz bunu. E, yani çünkü gerçekten öğrenci okulda tam bilgi öğrenecek, tam öğretmene alışıyor. E, öğretmen ikinci dönem diyor ki ben K P S S çalışacağım, bırakıyor. Bu öğrenciye ne vermiş olabilir? Bu öğrenci aslında pimi çekilmiş bir bomba. Yani bir öğretmenden bir şey öğrendi, bir sonraki öğretmen geldi üzerine bir şey, bina düşünün, inşa edecek. Fakat bir tuğlası eksik. O bina düzgün e, gidebilir mi? on kat çıkabilir misiniz? Çıkamazsınız. İşte ücretli öğretmenlik bir garabet diyoruz burada. Ondan dolayı ücretli öğretmenliğe sadece e, Kadın hocalarımız için işte çocuğu hamile olan hocalarımız ve askere gidebilecek öğretmenler kadar verilebilirse sıkıntı yok. Ama siz bunu bir e, iş e, yeri olarak görürseniz veya bir e, farklı bir sektör olarak görürseniz bu sıkıntı oluşturur, eğitime de zarar verir. E, bunun için bize tekrar söz verdiğiniz için teşekkür borç biliyoruz. Allah'a emanetsiniz.
Görevimiz.
Hayırlı günleriniz olsun Burcu Hanım.
Çok sağ olun.
Sizi de orada bekliyoruz.
Bu
Ee, Esra Hocam Allah'a emanetsiniz. Görüşmek dileğiyle.
Çok sağ olun, çok sağ olun. Bu mücadele için bizler size teşekkür ederiz. Bu bizim görevimizdir. Size de ne diyelim, iyi mesailer dileyelim ve bir an önce <unintelligible> öğrencilerinizle, eee, ders işlediğiniz günleriniz olmasını dileyelim.
Sağ olun. Sürçülisan ettiysek de affola.
Hoşça kalın.
Allah razı olsun. Aslında hikayemiz var da bir ara biri gelsin tam net e, doğum yani küçüklüğümden bu yaşıma kadar bir hikayem var. Gerçekten tam e, filmlik bir hikaye. Onu da bir ara yapabiliriz. Hayırlı günleriniz olsun.
Ne güzel olur, çok seviniriz, çok seviniriz. Hoşça kalın. Esra Hocam.
<laughs> Burcu Hanım, e, Zahir Hocama çok teşekkür ediyorum. Çok kıymetli bir insandır kendisi. E, çok emek verdi, çok emek veriyor e, platformumuz için. Biz Öğretmen Etkinlik Platformu olarak e, işte sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Sizin de söylediğiniz gibi daha önce yani on sekiz Aralık'ta Ulus'taydık. Ankara Ulus'a kadar gittik. E, orada sesimizi duyurmaya çalıştık. E, sevgili Haluk Levent geldi bize destek olmak için. E, yani biz e, duyarlı olan bütün vatandaşlarımız, illa öğretmen olmasına gerek yok. E, yarın o meydanda bize destek olmaya bekliyoruz. Çünkü e, bu ülkenin gerçekten e, liyakatli öğretmenlere ihtiyacı var. E, gerçek anlamda öğretmenlere ihtiyaçları ihtiyacı var. Çünkü e, benim de çocuklarım var ve ben e, bugün şunu düşündüğümde çok üzülüyorum. E, iki ay dersine biri giriyor, tam e, çocuk böyle işte öğretmene alışmaya başlıyor falan, bir anda öğretmen gidiyor. Ya da e, başka şahit olduğum şeyler var. E, mesela işte bir okula şöyle e, bir okula e, din kültürü öğretmeni diye işte ön lisans mezunu sözleşmeli, e, sözleşmeli demiyorum, ücretli e, bir arkadaşımız e, alınıyor. E, o orada öğretmenlik yaparken işte ilkokul üçüncü sınıfta bir başka bir e, öğretmen tayinden dolayı gidiyor. O üçüncü sınıf boş kalıyor diye o din kültürü öğretmeni üçüncü sınıf, ilkokul üçüncü sınıf dersine sınıf öğretmeni olarak girebiliyor.
Yani şimdi e, ön lisans mezunu, pedagojik formasyonu yok. E, bu ne derece doğru? İlkokul üç diyorum. Yani eğitim e, ilkokulda başlıyor. Temelimiz orası. Hele ki orası sağlam olmadıktan sonra yani e, nasıl olacak bu iş?
Peki
Neresinden tutarsanız elinizde kalıyor.
Peki neden atama yapılmıyor? Bunu yetkililerle konuştunuz mu? Size ne yanıt verdiler?
Bekleyin, sabredin, bekleyin, bir daha bekleyin. E, bekliyoruz biz. Biz yarın e, Beşiktaş'ta da hala beklediğimizi söylemek için zaten bulunacağız. E, şu anda iki yüz elli bin öğretmen açığı var. Yaklaşık yüz bine yakın ücretli öğretmen var. Bununla birlikte üç yüz elli bin yapıyor sayı. Yani biz dört yüz elli yedi bin kişi sınava girdik. Zaten bu yani ücretli öğretmenler gitse, e, iki yüz elli bin öğretmen atansa, yani e, e, açıktaki iki yüz elli artı e, işte yaklaşık seksen altı seksen yedi bin, e, Zahir Hocam az önce düzeltti. E, ben yuvarlayıp yüz e, demeyi tercih ettiğim için.
yüz bin.
<laughs> Yani şimdi bunların hepsi toplanılsa e, zaten üç yüz elli bin atama yapılması gerekiyor mantıken.
Hı hı. Hı hı.
Şu an açık bu. Bir de bunun üzerine e, üç bin altı yüzle birlikte e, ve E Y T ile birlikte emekli olacak bir sürü öğretmen, öğretmenimiz var yani. Hani meslektaşlarımız emekli olacaklar ve onların da e, açıkları olacak. Dolayısıyla yani biz aslında atansak çok rahat atanırız. Neyi beklediğimizi biz de bilmiyoruz.
Neden atanmıyor?
İşte bunu biz bilmiyoruz.
Ha.
Yani bunu bize açıklayacak herhangi bir merci yok. E Y T açıklandı, e, zamlar açıklandı, e, asgari ücret açıklandı, her şey açıklandı. Bir şu anda açıklanmayan öğretmen atamaları, bizimle birlikte sınava giren e, diğer lisans e, bölümleri, branşları, öğretmenlik dışındaki herkesin ataması yapıldı. Herkes üç aydır işinin başında. E, ama maalesef benim öğretmen arkadaşlarım, ben e, içlerinde e, hiçbirimize atamaya dair en ufak bir bilgi, takvim, şu kadar sayı, hiçbir şey söylenmedi ve biz bunu bekliyoruz.
Hı hı. E, peki bahsettiğiniz rakamlar var. Yani şu anda iki yüz elli bin açık var diyorsunuz. yüz bin öğre ücretli öğretmen var. Eee, zaten sınava giren biz, eee, dört yüz bin sınava girdik diyorsunuz. Atansak üç yüz elli bin öğretmen atanır. Şimdi ücretli öğretmenliğe neden, eee, karşı?
İşte az önce anlattığım sebeplerden sizce e, herhangi A branşın öğretmeninin, mesela e, şu anda ben tarih öğretmeniyim, lisede derse girebilirim. Ha, bir de ortaokulda sosyal bilgiler e, dersi de verebilirim. Şimdi bu iki e, branş kardeş branşlar zaten. E, bunun dışında şimdi bana deseniz ki e, Esra Hanım işte şu ilkokulda e, şey varmış, işte üçüncü sınıfın öğretmeni gitmiş. Orada sınıf öğretmenliği yapar mısınız? Hayır, yapamam. Çünkü ben eğitimimi e, liselere dair aldım.
Ha.
Yapamam.
Yani branşlara göre atamanın yapılması gerekiyor bir de.
Adil, e, adil bir dağılımla branşlara e, atama yapılması gerekiyor. Yani her branşın adil dağılımla e, atama alması gerekiyor. Bu e, az önce Zahir Hocam'ın değindiği liyakat meselesi bizim için çok önemli. Yani bir beden eğitimi öğretmeninin aynı zamanda hem resim dersine hem müzik dersine girmesini istemiyoruz.
Şimdi Esra Hanım, o zaman öyle şeyler söylediniz ki at antrenörünün, eee, çocuklarda ders verdiğinden bahsediyorsunuz. Din hocasının, eee, işte, sosyal bilgiler dersi verdiğinden bahsediyorsunuz. E yani eğitim sistemi zaten, hani, çökmüş bu durumda. Yani
İşte biz de diyoruz ki bizi atayın, biz kaldıralım. Çünkü biz e, bu kadar genç ve hepsi bu mesleği yapmak için çok gönüllü, çok istiyorlar. Biz de diyoruz ki bu kadar isteyen varken, bu mesleği bu kadar severek yapacak insan varken e, bu insanlara şans verin artık. Yani bu insanların haklarını teslim edin ki ülke de belli bir refah seviyesine ulaşsın. Bunu istiyoruz.
Peki size, eee, şunu da sormak istiyorum. Yani eğitim seviyesi, evet, bahsettiğiniz bu kadar, eee, düştü. Eee, atanmak istiyorsunuz. Peki, şimdi bizim elimizde o zaman kayıp nesiller var. O eksiği nasıl tamamlayacağız? Nasıl tamamlanabilir? Yetkililere buradan ne demek istersiniz?
Eh, Yetkililere ne demek? O kadar çok şey söylenecek, o kadar çok şey var ki yani kelimelerim e, <laughs> şöyle e, yok hayır hiçbir şey söylemeyeceğim. Artık giden gitti. E, çok sevdiğim Mehmet Akif'in bir sözü vardır, müstakbelse müphemdir diye. Hayat yaş- dediğin şey şu an yaşadığın demdir. Şu ana kadar olan oldu zaten. Şu andan sonrasını en azından düzeltmeye bakalım. Bunun için uğraşalım.
Peki, peki.
Yani e, çözüm odaklı olalım. Artık ortada bir sorun var, tamam. E, sürekli ona bakıp ağlarsak eğer hiçbir şey yapamayız. O yüzden o sorunu ortadan kaldırmamız gerekiyor. Bu sorunun çözümü de en az yüz bin öğretmen. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında en az yüz bin öğretmen.
Peki. Eee, ben de tekrar etmek istiyorum. Yine aynı çağrıda bulunmak istiyorum. Yarın saat yani, eee, sekiz Ocak Pazar günü, eee, saat on üç ve on dört arası öğretmenlerimiz İstanbul Beşiktaş Meydanı'nda yüz bin, eee, atama için seslerini duyuracaklar. Tekrar etmek istiyorum. İstanbul'da özellikle Beşiktaş çevresinde olan herkesi, eee, davet ediyorlar. Sadece öğretmen olmalarına gerek yok. Iıı, eğitim ve öğretmenlik bizim öğretmenlerimiz geleceğimizdir, eee, diyerek yayını kapatmak istiyorum. Çok teşekkür ederim. Eee, yayını kabul ettiğiniz için, buradan bizleri, eee, aydınlattığınız, yani durumun ne olduğunu netleştirdiğiniz için çok teşekkürler diliyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum bizi ağırladığınız için, e, sesimize ses olduğunuz için, e, bu yayını yaptığımız için birlikte e, gerçekten e, eğitim
Estağfurullah. Biz her zaman, eee, yanınızdayız. Her türlü destekle, eee, öğretmenlerimizin yanında olmaya da devam edeceğiz. yirmi üç derecenin bir özelliği de budur zaten, eee, ve bir yandan da görevimizi yapıyoruz.
Çok.
Çok teşekkürler. Sevgili dostlar, yayına katıldığınız için, kanalımıza abone olduğunuz ve beğendiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gelişmeleri yine, eee, sizlerle paylaşacağım. Herkese hoşça kalın. Güzel hafta sonu diliyorum.